Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi çok lezzetli bir tatlı tarifiyle geldim. Hemen tarifime geçiyorum. Bir yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ. Bu tarifte yoğurt, süt yok. Krema ekliyoruz. Sıvı kremayı da ekledikten sonra bir paketin tamamını iki yüz mililitre ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Malzemeler birbirine tamamen karıştıktan sonra unumuzu ekleyeceğiz. Yavaş yavaş aldığı kadar un ekliyoruz. Bu tarifte üç bardak un yeterli geldi. Misafiriniz gelecektir veya canınız tatlı çekmiştir, çay saati yapacaksınızdır. Hemen yapacağınız, şerbetini de kaynatmadan yaptığınız için çok pratik bir tarif. Kremanın kattığı lezzet de çok farklı. Siz de denediğinizde bana hak vereceksiniz. Bir çimdik tuz, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çay kaşığı da şeker ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Çok da pratik bir tatlı. beş dakikada hemen yoğruluyor. Şekil vermekte zaten beş dakika. on dakikada tatlınızı fırına atabiliyorsunuz. Hamur toparlandıktan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamur toparlandı. Spatulanın üstünde kalan yapışan hamuru da kaba alıyorum. Yoğurarak devam edeceğim. Spatuladan hamuru alırken bile çok belliydi. Elime yapışıyordu hamur. Bu yüzden bir bardak daha un ekledim. Toplamda üç bardak un eklemiş oluyorum. Unun markasına göre değiştiği için yumurtanın büyüklüğüne göre de değişiyor. Ben bu yüzden kıvamını size göstermeye çalışacağım. O kıvamı elde edince un eklemeyi de yoğurmayı da bırakabilirsiniz. Bakın bu kıvam. Bu kıvama geldiğinde un yeterli demektir. Hamur pürüzlü bir hamur. Mesela kurabiye hamuru gibi, mayalı hamurlar gibi pürüzsüz bir yüzeyi olmuyor. Bu yüzden yuvarlarken, şekil verirken bir kez değil de beş kez yuvarlayın elinizin içinde. Elimizden geldiği kadar pürüzsüz hale getirelim. Bir iki kez yuvarlayıp koyarsanız hemen tepsiye pişerken çok çatlayabilir, görüntüleri bozulabilir. Bakın bu hamurdan en küçük boy borcam ve bir büyük dikdörtgen borcama tatlı çıktı. Ama siz büyük fırın tepsisinde yapacaksanız bütün hepsi bir tepsiye sığacaktır. yüz yetmiş derece alt üst ayar fansız pişecek tatlılarımız. Şerbetimize geçiyoruz. iki buçuk su bardağı şeker, iki yüz mililitrelik bardak kullandım. iki buçuk su bardağı su ekliyoruz. Bu şekilde çırpma teliyle karıştırarak şekeri eritiyoruz. Tatlılar pişene kadar eriyor zaten. Su hafif ılık olursa daha çabuk erir.
Şimdi tatlılarımız pişti. Şerbeti tatlıları beş dakika beklettikten sonra şerbeti ilave ediyoruz üstlerine. Üstlerine dek gelecek şekilde ilave edelim. Sonra ben kaşıkla tekrar hepsinin üstüne şerbeti gezdirdim. Şerbet her yerine ulaşsın diye.
Hamur çok güzel sünger gibi çekiyor şerbeti aslında ama üstü yine de kuru kalırsa diye bu şekilde ters de çevirdim.
Diğer tepsi pişti. Şerbetlediğimiz tatlıların yanına alıyoruz. Onlar da orada şerbeti çekiyor. Yine pamuk gibi oluyor. Sunuma geçiyorum. Üstüne tahin gezdiriyoruz. Şu görüntünün güzelliğine bakın. Tahin bu tatlıya çok yakışıyor ve ağır bir tatlı olmaktan kurtarıyor bu tatlıyı. Üstüne ben ceviz ekledim. Siz fındık da ekleyebilirsiniz. Antep fıstığı da ekleyebilirsiniz. Hangisini seviyorsanız. Tahinle cevizi ben çok yakıştırdığım için cevizi tercih ettim. Bakın yumuşacık, pamuk gibi bir tatlı. Ben beğeneceğinize eminim. Diğer tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.